İneklerde süt humması neden olur? Tedavisi nasıl yapılır? Süt humması diğer bir adıyla ineklerde görülen doğum felcidir. Düşük kandaki kalsiyum seviyesinden dolayı görülen bir hastalıktır. Süt humması geçiren ineğin süt veriminde azalma ve bazı durumlarda ölüm görülebilmektedir. Süt hummasının belirtileri, ineklerde ayağa kalkamama durumu, baş ve bacaklardaki kaslarda titremeler, kabızlık vesaire görülebilmektedir. Süt humması hastalığında gebe ineklerde oluşabilecek her türlü belirti dikkatlice gözlemlenmeli ve belirlenmelidir. Süt humması hastalığının nedenleri ise, genellikle ineklerde buzağılama yapılan günden sonra meydana gelmektedir. Çünkü süt ve kalsiyum üretimini kandan alan inekler buzağılamadan sonra gerekli kalsiyumu alamazlar. Bu sebeple de süt humması yani doğum felci ortaya çıkabilmektedir. Yüksek süt verimi sağlayan ineklerde kalsiyum açığı daha fazla ortaya çıktığından süt humması daha çok görülür. Jersey tipi ineklerde bu rahatsızlığa daha çok rastlanmaktadır. İneklerde yaş arttıkça hastalığa yakalanma riski daha fazladır. Çünkü düvelere göre yaşlı ineklerde kalsiyum ihtiyacı daha zor karşılanır. İneklerde süt hummasının önüne geçmek için doğum öncesi sonrası yonca ağırlıklı meralar tercih edilir. Bu sayede inek gereken kalsiyumu yoncalardan karşılayabilir. Tedavisinde ise çeşitli karışık çözeltiler kullanılması gerekir.
Veteriner.
Her hekim tarafından hayvana damar içi enjeksiyon uygulaması da yapılabilir. Gereken kalsiyum bu sayede hayvana enjekte edilebilmektedir. Süt hummasının önlenmesi için ise inekler doğum öncesi düşük kalsiyum diyetiyle beslenmelidir. Bu sayede doğum sonrası oluşacak kalsiyum açığının önüne geçilebilmektedir. Abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kars Hızır Hayvancılık Kenan Bekirhan.